Pati ver bakayım. Pati ver. Aferin benim oğluma. Yakışıklı oğlum benim. Aslan oğlum benim. Aferin benim oğluma. Evet arkadaşlar. Kangal Buhar. Tipik bir kangal örneği. Şu anda 1 yaşına girdi. Dişlerine bakalım oğlum. Bak bak bak. Aç bakayım. Aç aç aç. Aç. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel. Arkadaş. Arkadaşlar dişlerini görüyor musunuz? Bakın. Maşallah. Aferin benim oğlum. Bu gerçek bir efsane olacak arkadaşlar. Kangal buharımız 1 yaşında. Daha da gelişecek, daha da büyüyecek. Şu anda sürekli bağlı olduğu için biraz agresifleşti. Herhangi bir şey gördüğünde sürekli saldırmaya başladı. Hiç fark etmiyor, hiçbir şey ayırmıyor. İnsanlara da saldırmaya başladı. Yavaş yavaş tepkilerini ortaya koymaya başladı. Var. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Yakışıklı oğlum benim. Aslan oğlum, akıllı oğlum benim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tipik bir kangal örneği. Görüyorsunuz değil mi? Kafa yapısı, çene yapısı. Bakın. Düz bir alın. Çıkıntı yok. Maskesi. Harika. Basarları çok süper. Tavşan ayak dediğimiz kangal tiplerden arkadaşlar. Boz. Hafif böyle sarıya çalınmış üstlerden bir kangal örneğimiz. Bakın sırt kısmı görüyorsunuz. Tüyden çıkmıştı. Biliyorsunuz. Şu anda tüylere tam oturdu. Maşallah maşallah maşallah. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Aslan oğlum benim. Varım benim. Yakışıklı oğlum benim. Evet. Kulak estetiği yaptırmadım arkadaşlar. Yapmayı düşünüyordum ama sonradan vazgeçtim. Bilmiyorum. Yaptırmak istemedim. Tamam, tamam, tamam. Arkadaşlar görüyorsunuz. 1 yaşında. Evet. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma, gel. Aslan oğlum benim. Var. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum benim. Tabii bağlı kaldıkça biraz hırçınlaşmaya başladı.
Gel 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 gel. Aslan oğlum benim bak. Patisini de veriyormuş bana. Patisini de veriyormuş. Aslan oğlum benim. Hemen de şımarıyor. Sıpa seni. Tamam tamam tamam. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Bundan sonra sık sık video çekmeye devam edeceğim. Tamam aslan oğlum benim. Aferin aferin oğlum. Aferin aferin sana. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun.